iki bin yirminin sonları, şöyle hacimli bir şekilde içerik üretmeye başladığım ilk zamanlar. Sayfa yavaş yavaş büyüyor, inanılmaz dikkat çekmeye başlıyorum ve şaşkınım. Uzun zamandır metin yazıyor, farklı girişimlerde bulunuyor ve içerik üretiyordum. Fakat iki bin yirminin sonlarında sistemi anlayıp mantıklı içerikler üretmeye başladım ve o ara çok fazla rekabet olmadığı için hızla yükselmeye başladım. Gelen her mesaja, her yoruma keyifle cevap verirken artık bir kısmını elemek ve filtrelemek durumundaydım. Sektörde bıdık bıdık işler yapmaya çalışıyor arkadaşlarıma ne olur verin de bakayım sayfanıza diye yalvarıyorken bu arkadaşlarım sadece birkaç ay sonra Betül ne olur hesabımıza bak diye bana geleceklerdi. Haberleri yoktu. O dönemlerde artık iki bin yirmi birin böyle başlarındayız. Bir sabah bir mail geldi bana. Ve bu mailin başında böyle büyük bir marka yazıyordu. Dedim ki Allah, ne oluyor ya? Gariplik var burada. Olabilir mi? Gerçekten mi? Beni mi yiyorlar falan diye düşünürken gerçekten Betül Hanım, işlerinizi çok beğeniyoruz. Sizinle bir toplantı yapmak isteriz. Birlikte çalışabileceğimiz şeyler hakkında diye heyecanlandım. Sakince nefes alıp verdim. Dedim beni trollemiyorlardır herhalde ya. Hakikaten arkadaşlarım yoktur bu kadar. Çünkü çok küçüğüm. Yani kendi kendime bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlarımın küçük kafelerinde ne alır bakayım, ne alır bakayım diyorum. Koskocaman bir markanın gelip benden bir şey istemesi bir anda bana inanılmaz tuhaf gelmişti. Çok heyecanlandım ve onlara çok cool bir maille merhaba. Elbette tabii ki görüşelim. Köfte horlar demek benimle çalışma şansını yakalamak istiyorsunuz ha? Minvalinde çok havalı olmaya çalıştığım bir mail attım. Ama tabii o ara sektörden tanıdığı herkesi arıyorum böyle ne yapayım, ne diyeyim, ne konuşulur falan. Ya sakin ol, bir gir bakalım ne istiyorlar <laughs> bak falan diyorlar. Toplantıya girdim. O arada böyle dandirik bir bilgisayarım var. Böyle kamerası falan çok kötü. Donuyor falan. Girdim toplantıya, iki kişi var. İşte pazarlama departmanının liderleri. Girdim ve orada artık havalı davranmamam gerektiğine karar verdim. Çünkü heyecanım çok belliydi. Çok memnun oldum. Gerçekten beni mi aradınız falan. Dediler ki Betül Hanım çok güzel işleriniz, enteresan bir düşünce şekliniz var. Bu yaratıcılıkla biz çalışmak isteriz falan. Böyle bir yolladılar, balladılar beni. Dedim ki yani inanılmaz ya. Çok gaza gelmiştim. Gerçekten yani ilk çok gaza geldiğim toplantılardan bir tanesiydi. Markayı merak ediyorsunuz muhtemelen. Söylemeyeceğim. Fakat hani sporu herkes için böyle çok ulaşılabilir hale getiren bir marka. Anlaşılır olur diye düşünüyorum. Bayağı büyük bir marka. Tüm A V M'lerde var falan. Ve e, Betül çalışabildiniz mi birlikte? İyi de merak ediyorsanız çalışmadık. Çünkü ben bir büyük marka savarımdır. Çünkü büyük markalar şöyle düşünür. Yani biz zaten büyük bir markayız ve bizimle çalışınca iyi bir referansın olacak zaten fiyatın sonrasında artacaktır. Hem de bizimle çalışmış olacaksın. Aslında baktığınızda yani sömürücü bir sistem gibi görünüyor. Öyle de ama bir yandan da marka için, ajans için gerçekten çok mantıklı. Sektörden dostum varsa böyle hani benim gibi gururumuz bilmem ne falan Yapmayın bence. Alın. Yani birlikte çalıştığım markalar da oldu bu arada. Böyle iyi markalar fakat hani genellikle gururumdan ödün vermem falan modundaydım. Anlamlı değil. Hala öyleyim ama anlamlı değil bence. E siz bilirsiniz ama yani yapmamak daha mantıklı bence. Bizim orada onlarla anlaşamama sebebimiz para değildi. Ama genellikle büyük markalarla konuda çatıştım. Yine de bu eski Türk filmlerindeki amcalar gibi ben de hayatım boyunca gururum için yaşadım falana gerek yok. Anlamsız. Hikayede fark ettiğinizi düşündüğüm bir diğer ayrıntı da yıldı. Öncelikle anısını anlatırken sene diye başlayan insanlar bana sadece birkaç sene önce çok komik ve çok yaşlı gelirdi. Sene bin dokuz yüz seksen falan diye, abi niye seneyle başlıyorsun? O muhtemelen şu anda ben kendi zihninde o anları ve o seneyi anlamlandırmaya çalışıyor. Sene iki bin yirminin sonları, iki bin yirmi birin başıydı. Ben içerik üretmeye başlayıp hızlı bir şekilde büyüdüğümde. Yani sadece dört sene geçti üstünden. Ve ben dört sene önce bir toplantıya dizlerim titreyerek girerken bugün sizlere ve sektörde bu konuya ilgili olanlara iki bin yirmi beşin trendlerini anlatacağım. Demem o ki zaman çok hızlı bir şekilde geçiyor fakat zaman artık çok daha kompakt. Deli gibi çalışıyoruz. Güne bir sürü şey sıkıştırıyoruz. Bir yıla bir sürü şey sıkıştırıyoruz. Sürekli acele etmemiz gerektiğini düşündüğümüz için çok hızlıyız ve bu yüzden de başarılarımız da çok hızlı olabiliyor. Zaten sosyal medya gibi oyunu tamamen değiştiren bir şey var artık elimizde. Bu dört senede bir sürü şey yaşadım. Yüzlerce kişiye eğitim verdim. Bir sürü eğitim çıkardım. Yüzlerce marka sahibiyle konuştum, tanıştım. Farklı farklı vakalar, farklı pazarlama çalışmalarını keşfettim. Muazzam. Yani dört dolu dolu sene fakat aslında dört sene az yani baktığınızda. Bu yüzden hani bir şeylere geç kaldım, aman olmuyor, şöyle mi oldum falan diye böyle yirmi yaşında bunu söyleyen gençler görüyorum ya. Sakin olun. Geç kalmadınız. Çok hızlı bir şekilde değişiyor her şey. Deyip motivasyon konuşmamı yaptık. iki bin yirmi beşin trendlerinden birazcık bahsetmek isterim. İçerik üretiyorsanız bu konu sizi çok ilgilendiriyor. İçerik tüketiyorsanız da sizi kısmen ilgilendiriyor. Yine de dijitalin ve dijital iletişimin nereye gideceğini merak ediyorsanız şöyle bir seçki yaptım size. Hem genel öngörüler hem de kendi öngörülerimle. Hadi başlayalım. İlk trendimiz yaygın bir öngörü. Benim de ay umarım ya ne olur ay hemen olsa keşke dediğim şeylerden bir tanesi. Artık imajlar dünyasından ufak ufak sıyrılıp gerçek olan şeylere doğru meyledeceğiz diye düşünüyorlar. Şimdi bir şeyi ilk bulduğumuzda onu böyle tepe tepe kullandığımız, çok hunharca kullandığımız aşikar. Birazcık içselleştirip onun iyi yanlarını görüp daha olumluya kullanma meylinde oluyoruz bir süre sonra. Ve sosyal medyada uzun zamandır çok bayağı şekilde çıkan, çok yapay içerikler yapan insanları görüp artık onlardan rahatsız olur hale geldik. İlk başta evet çok dikkat çekiciydi, tuhaftı, utanç verici bulsak da izliyorduk falan fakat artık doyduk bu utanç vericiliğe. BeReal diye bir uygulama duydunuz mu hiç? Bir sosyal medya platformu. Türkiye'de nispeten yayıldı, pek popüler olamadı. BeReal şöyle bir uygulama. Size diyor ki öyle kafana göre istediğin her an böyle gelip en güzel anlarını bana içerik olarak atma. Ben sana gün içinde herhangi bir anda bildirim atacağım ve iki dakikam var. Önlü arkalı bir fotoğraf istiyorum senden. Neredeysen ve her ne yapıyorsan iki dakika. Gerçek ol ve samimi bir şekilde şu an ne yaptığını paylaş diyor uygulama ve eğer kendi içeriğinizi paylaşmazsanız insanların, arkadaşlarınızın içeriğini de göremiyorsunuz. Kulağa çok güzel geliyor değil mi? Aslında sosyal medya hakkında işte Instagram, imajlar dünyası, insanlar hep yapay, hep en iyi hallerini paylaşıyorlar falan diyoruz. Yani aslında sosyal medya platformları için şikayetçi olduğumuz bir durum bu. BeReal'da tam anlamıyla bunlara bir cevap olarak çıktı aslında piyasaya. Bu bir trend haline dönüşecek çünkü dönüşüyoruz. Çünkü sıkılıyoruz bazı şeylerden. Marka dünyasında da öyleydi. Yani sosyal medya çıkınca markalar artık daha samimi olmak zorunda kaldı. Çünkü önceden sadece televizyonda izlediğimiz, sadece dergilerden okuduğumuz markalar hakkında bir yorum yapamıyorduk. Bir şikayette bulunamıyorduk, geri bildirimde bulunamıyorduk. Fakat sosyal medya gelince kullanıcılar da işin içine girdi. Markalar hakkında bir şeyler yazmaya başladı ve markalar artık sosyal medyada çok havalı havalı post kesmemek zorunda olduğunu fark etti. Artık gerçek olmak zorundasın çünkü insanlar bunu anlıyor. Markalar sosyal medyaya geçişte böyle bir aslında şok yaşadılar ve kullanıcılar olarak da bundan sıkılmış haldeyiz. Yavaş yavaş daha gerçek olan şeyleri hem marka tarafında hem de kullanıcılar tarafında izleme taraftarı olacağız. Fakat bu trendin Türkiye'ye biraz daha geç geleceğini düşünüyorum. Zira biz biraz daha toplumsal bir yapıyız ve gerçekten tüketim kültürünü çok sıkı benimsemiş haldeyiz. İşte kredi kartları, kredilerle tüketmeye çok bağımlı hale geldik. Çünkü tüketmek aslında bir kendini anlamlandırma, kendini var etme şeklidir. Pazarlamanın amacı budur. Ve kendimizi var etmeye, dışsal bir şekilde onay almaya biraz daha muhtaç bir toplumuz. Bence sosyal medyayı ve özellikle Instagram'ı bu kadar sık bu yüzden kullanıyoruz. Neden Instagram'ı bu kadar sık kullanıyoruzla ilgili güzel bir videom vardı. Orayı izleyip daha derin bilgiye sahip olabilirsiniz bu konuda. Neyse, bu benim ivedilikle gelmesini istediğim ilk trend ya. Çok güzel. Gelsin tabii ki. Gelmeli. Daha gerçek olanı. İnsan zaten anlıyor yani neyin gerçek, neyin sahte olduğunu, neyin yapay göründüğünü. Ve sosyal medya metriklerinde değişen önemli bir şey var. Artık algoritmalar gönderinin beğeni sayısından ziyade paylaşım sayısına odaklanacaklar. Mantıklı bir hipotezim var. Beğenilerin genel anlamda düşmesi ve artık insanların beğeni konusunda daha cimri olmasıyla ilgili. Hatırlayın mesela dört sene beş sene önce hani gördüğümüz her şeyle etkileşim kurmak istiyorduk. Hem böyle yeni yeni alışıyorduk, yeni yeni ısınıyorduk, yeni yeni bu sosyalliği keşfediyorduk. Hem de içerikler genel anlamda bir seviyedeydi. Fakat şu an rekabet öyle bir yere geldi ki herkes birbirinin üstüne çıkabilmek için çok daha iyi şeyler yapmaya başladı. Daha harika metinler, çok daha iyi bir hikayeleştirme. Ben bazen içerikler görüyorum on beş saniye ve içerikte atıyorum işte yirmi mekan değiştirmiş, birkaç şeyi farklı şekillerde boyamış falan. Yani en az on saatini harcamış içeriğe. Sadece oradan oraya giderek farklı işlemler yaparak on saat on beş saniyelik bir içerik beğendiğimde zihnimde bir adalet sistemi var ve bana diyor ki Betül, artık beğendiğimiz içerikler kümesinde bu kadar güzel içerikler var. üç sene önce bayılarak izlediğin, o zamana göre harika görünen içerik şu an bunların yanında çok vasat olmaya başladı. Ve kötü haber, beğeni bir ya da sıfırdır. Yani sıfırdan yüze kadar bir beğeni skalası yoktur. İşte bu içeriği yüzde yetmiş beğendim demeyiz. Beğendim ya da beğenmedim vardır. Ve ben bu beğendimlerin içine harika, çok uğraşılmış içerikleri koyarsam eğer, sadece birkaç ay önce çok güzel çalışan içeriklerim bunların yanında çok vasat kalmaya başlayacak ve zihnim diyecek ki yani senin beğenilenler kümen çok güzel ya. Marksist bakacak buna, ne kadar uğraşmışlar biliyor musun? Ne kadar emek var bunlarda. Bir de şuna bak diyecek. Bu yüzden o harika içerikler, çok uğraşılmış içerikler genel anlamda içeriklerin beğeni sayısını düşürdü. Bence böyle oldu durum. Algoritmalar da dedi ki beğenilere değil paylaşımlara önem veriyoruz. Çünkü burası sosyal bir platform ve insanların arkadaşlarıyla sosyalleşmesini önemsiyoruz. Bu yüzden de marka sahipleri için shareable, yani paylaşılabilir, İnsanların birbirine atmak isteyeceği ya da daha iyisi hikayede paylaşmak isteyeceği içerikler isteriz sizden. Marka sahibi dostlarım, aklınızda olsun. Bu da benim öngörüm ve arzum. Yıllardır sosyal medya ajansı işletirken, işletirken garip oldu ya, sosyal medya işletirken. E işletiyordum ama yani mantıken tacir, tacirken, sosyal medya ajansı işletirken onlarca markayla farklı farklı toplantılar yaptık. Çok farklı sektörlerden, bambaşka şeyler düşünen bir sürü marka sahibiyle tanıştım, konuştum. Ve genellikle sayfalarına baktığımda ya da işte rakiplerin sayfalarına baktığımda aynı şeyi görüyordum. Ve eğer marka bize henüz geldiyse ve ben rakiplerinin sayfasına bakıp birazdan söyleyeceğim şeyi gördüysem çok keyifleniyordum. Oh diyordum ya, aa, işimiz kolay. Bahsedeceğim şey de şu. Bu bir otomaton. Alelade gördüğüm şeyi aldım. Rakip markaların hesabına bakarım. Mesela bu bir müzik market olsun. Ürün, gitar, bağlama, otomaton, mızıka paylaştıysa işte şimdi gelin yüzde elli indirimden faydalanın. İkinci enstrümanda bilmem ne, bilmem ne işte enstrümanlarımız çok iyi falan. Genellikle böyle içerikler görürüm ve arkama yaslanıp oh derim ya, oh tamam bize bırakın. Bu bir sosyal medya iletişimi değildir. Sosyal medya ismiyle müsemmadır. Yani insanlarla muhabbet etmek, bir şekilde iletişim kurmak demektir. Gittim ben ürünümü paylaştım. Ürün, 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 ürün. İnanılmaz sıkıcı, kimsenin dikkatini çekmeyen ve kimsenin takip etmediği bir sayfa olacağız demektir bu. Evet, bunu koca koca markalar yapabilir, İpek Yol yapabilir, Kiğılı yapabilir. Fakat siz İpek Yol ya da Kiğılı değilseniz eğer, yola henüz çıktıysanız o markaları örnek alamazsınız. Onlar da yapıyor işte, işe yarıyor değil. Onların bir marka değeri var artık. Bu zamana kadar yapılmış büyük büyük kocaman pazarlama çalışmaları var. Ki bana sorarsanız İpek Yol olarak da bu iletişimi yapmak anlamlı değil. Çünkü sosyal medya hiç kimse gireyim de hadi birazcık alışveriş yapayım diye girmez. Sosyal medya satın alım platformu değildir. Sosyal medyaya eğlenmek için gireriz. Böyle kedi videosu izlemek için gireriz. İşte bir şeyler öğrenmek için gireriz. Gideyim de bir tişört alayım.
Markalar olarak bunu kaçırırız. Her eğitimimde bunu anlatıyorum küçük güzel işletmeci kankitolarıma. Fakat öğrenilmiş bir bilgi var yani. Ben ürünümü satmak istiyorum. Sosyal medyada e, ürünümü anlatacağım o zaman. Bunu kırmak, bunu yıkmak gerçekten çok zor. Ve markalar yavaş yavaş buradan çıkması gerektiğini anlayacak mecburen. Çünkü hiçbir işe yaramıyor yaptıkları içerik pazarlaması ve bunu yapmaya devam ettikçe erişimleri düşüyor. Sayfanız on bin kişi, içeriğinizi üç kişi beğenmiş. Gerçek bu. Organik bir şekilde bu olabiliyor. Çünkü siz istatistiklere hiç bakmamışsınız. Siz hedef kitlenizi hiç dinlememişsiniz. İnsanların hoşuna gitmeyen şeyi paylaşmaya devam etmişsiniz. Yani yanınızda duran birisi sürekli bir şey yapmamanız gerektiğini, bundan çok rahatsız olduğunu söylemiş ve siz hiç duymamışsınız. Markalar bunu yapmayı bırakacak çünkü mecbur kalacaklar. Yaptıkları şey hiçbir işe yaramıyor. Buraya zaman, buraya bir kaynak, buraya bir para ayırıyorlar ve yaptıkları şey vasat bir şekilde erişimlerini düşürmeye ve onları hiç beslememeye devam ediyor. Türkiye'de gerçekten birçok sektörde içerik pazarlaması inanılmaz vasat. Bu yüzden marka sahibiyseniz çok güzel haber. Rakipleri saçma sapan vasat şeyler yapıp duruyor. Sadece biraz güzel bir şey yaptığınızda, sadece gerçekten insanların ilgilenebileceği, onlara bilgi verebildiğiniz, onları eğlendirebildiğiniz, onlara ilham verebildiğiniz bir içerik pazarlaması yaparsanız direkt olarak onların önüne geçeceksiniz. Aklınıza bulunsun. Bu iki bin yirmi beş olmasa da yavaş yavaş markaların gittiği bir trend olacak. Bu bu arada tüm dünyada oraya evrilecek. Çok eminim bundan ama Türkiye'de özellikle bunun olmasını çok istiyorum. Çünkü rekabet biraz artsın ya, böyle daha yaratıcı, daha güzel işler yapmaya başlayalım. Bu konuda marka sahipleri şunu diyor bana, ya sayfamı niye takip etmiyorlar hiç anlamıyorum ya falan. Sayfaya bakıyorum, ürün, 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 çok sıkıcı, yüzde elli indirim. Sen hiç marka takip ediyor musun? Hayır diyor. Takip etmiyorum. Hani yaptığımız şeyi alıcı ve satıcı farkını anlamıyoruz orada yani. Hani benim yapmadığım şeyleri insanların yapmasını bekliyorum. Anlamlı değil. Bu yüzden güzel içerikler üretin. İnsanların takip etmek, insanların merak etmek isteyeceği içerikler üretin. Ve demin söylediğimle bağlantılı olarak gelecek olan trendlerden bir tanesi de marka tutarlılığıyla mizahşörlüğün, yaratıcılığın çatışması olacak. Markalar demin söylediğim şeyi anlayıp daha farklı içerikler üretmeye, birazcık marka tutarlılığını, yani ciddi bir markaysa arada bir şaka yapmayı göze alıp daha yaratıcı içerikler yapmaya başlayacak. Çünkü viral olması gerektiğini fark edecek. Böyle işte restoranların geçiş hook'u, Türkiye'de bir tane köftecim bir şey vardı. Sürekli geçiş hook'u yapıyorlar mesela. Geçiş kancası. Mesela geçen paylaştım Venom. Koskoca Venom filmi gidip geçiş hook'u yapıyor ya. Çok enteresan. İşte marka tutarlılığı koskoca Venom filmi diyorsunuz ama buradaki yaratıcılığı göze almak zorunda çünkü viral olmak istiyor. Türkiye'de de belediyeler yapıyordu. Bunu çok da güzel yapıyorlar diyor. Koskoca belediye böyle saygın devlet kurumu. Gidip böyle şakacı şakacı yorumlar, bilmem neler, eğlenceli eğlenceli içerikler. Markalar artık bu tarafa doğru meyledecek. Çünkü daha insani olmaya başlayacaklar. Çünkü o soğuk, bizden çok uzak, bir türlü iletişim, bir türlü bağ kuramadığımız marka olmak istemiyorlar. Çünkü o zaman kimse onları takip etmiyor. Yani kullanıcılar olarak bu tarafta daha eğlenceli içerikler göreceğiz. Globalde birçok büyük marka zaten bu tarafa geçmiş bulunuyor. Fakat Türkiye'de dediğim gibi çok daha yavaş gidiyor bu ekol. Bu sene daha eğlenceli içerikler izleyeceğiz gibi görünüyor. Marka olarak da böyle içerikler yapmaya meyledeceğiz. Farklı şeyler deneyeceğiz. Daha viral olmayı oynayacağız. Aklınızda bulunsun. Seri birkaç trend atacağım şimdi. Ürününüzü diyelim ki işte bir yemek restoranda bunu böyle üç boyutlu çekip insanlara bu şekilde göstereceksiniz. İnanılmaz havalı, çok güzel. Buna ek olarak A R dediğimiz teknoloji de gelecek ürün markalarına. Yani artırılmış gerçeklik. İşte gözlük satıyorsanız ben sizin sitenizden gidip gerçek hayatla sizin gözlüğünüzü birleştirebildiğim ve kendimde nasıl durduğunu gördüğüm bir şey. Mesela IKEA yaptı sanırım bunu ya. İşte odanızı tutuyorsunuz, o koltuğun orada nasıl görüneceğini gösteriyor. Gerçekle sanal olanı birleştiren ve bu ürünün size nasıl duracağını, vücudunuza nasıl duracağını, evinize nasıl duracağını size almadan gösteren teknoloji. Bu da çok popüler olacak. Yani ürün satıyorsanız kesinlikle bunlara bakın bence. Yavaş yavaş kesin geçin oraya yani. Bu konunun öncülerinden olun, çok daha havalı bir yere konumlanırsınız. Pazarlamada bir de omnichannel kavramı vardır. Yani farklı platformlarda olmak ve bu platformların birbirini beslemesi. Yani benim bu içeriği mesela LinkedIn'de paylaşmam, Instagram'da paylaşmam ya da işte Instagram'daki bir şeyi buraya taşımam gibi. Farklı platformlarda farklı içerikler üretmek ve bu kanalların birbirini desteklemesini sağlamak. Bunu yapmak zorunda olduğumuzu fark ettik çünkü Instagram kapandı ya Ağustos ayında. Birçok küçük işletme sadece Instagram'daydı ve bir anda ne yapacaklarını bilemediler. Ondan sonra evet ya TikTok'a girmeliyiz, bunu yapmalıyız, işte biraz daha çok kanallı düşünmek zorundayız dediler. Bence Türkiye'de trend biraz bu tarafa doğru ilerleyecek çünkü yasaklar, sürekli bir şeyler yasaklanıyor. Yani güvenemiyoruz herhangi bir şeye. Bu yüzden de çok kanallı gitmek, omnichannel pazarlama daha popüler olacak diye düşünüyorum. Bence olmalı. Ve yine bizi eğlendirecek son trend de U G C ve E G C contentlerin yavaş yavaş artacak olmaları. Bu ne demek Betül? U G C content, User Generated Content demek. Yani kullanıcının kendi oluşturduğu içerik. Diyelim ki ben bunu aldım. Bunu çalarken markayı dedim ki o inanılmaz güzel bir dedim böyle enstrüman mı olur falan. Bununla içerik yaptım. Bu markadan bağımsız bir şekilde kullanıcının kendi kendine oluşturduğu ve kullanıcının markayı anlattığı, marka hakkında düşüncelerini söylediği daha samimi olan ve diğer tüketicileri de, diğer potansiyel tüketicileri de daha şeffaf bir şekilde yönlendiren içerik tarzı. User Generated Content deniyor buna. Tabii ki bütün markaların hayali. Ve birçok markaya baktığınızda, yani iyi markalara baktığınızda mesela Harley Davidson neredeyse kendi içeriğini paylaşmaz. Apple sürekli birilerinin içeriğini paylaşır. User Generated Content. Çünkü siz Apple telefonunuzla, iPhone'unuzla bir küçük kısa film çekersiniz ve bunu Apple'a atarsınız. Apple'da diyor ki bu bizim telefonumuzla çekildi. Markalar da, insanlar da ötekinin gözünde var olur. Yani ben ne kadar harikayım, muhteşemim, şöyleyim, böyleyim desem de birisinin benim için bunu söylemesi işin rengini çok daha fazla değiştirir, değil mi? Kişinin kendi kendine söylemesi hiçbir şey ifade etmez. Marka için de öyledir. Marka ben harikayım, ben muhteşemim, ürünlerim çok güzel diyecek zaten hep. Ve biz bunlara karşı duyarsızız. Bu yüzden bir kullanıcıdan duymak bize çok daha iyi geliyor bu noktada. U G C'ye ek olarak bir de E G C'yi göreceğiz. E G C de employee, yani çalışanın kendisinin yaptığı içerik. Bu da çok popüler olmaya başladı işte. Atıyorum Google'da çalışıyorum. Google'da bir günüm. İşte bilmem ne ofiste ilk günüm. Sabah gidiyorum, hazırlanmış işte şeylerden yiyorum. Şunlara gidiyorum işte şu saatte toplantımız oluyor falan filan. Bir çalışanın markayı ya da kurum kültürünü ya da şirketin içini, ofisi nasıl gösterdiği marka hakkında bize çok şey söylüyor, değil mi? Çünkü kurum kültürünü önemsiyoruz artık. Bu vahşi kapitalizmi kullanarak saçma sapan bir tavırda bulunuyor gibi bir imaj yaratıyor bize. Bu yüzden E G C de çalışanların kendi ürettiği içerikler de epey popüler olacak gibi görünüyor.
Sene iki bin yirmi dört. O zamanlar iki bin yirmi beşin trendlerini anlattığım zamanlar. Hey gidi günler. Bu ara böyle farklı yerlerde bununla ilgili bilgilendirmeler yapıyor. Yazılarımı yayınlıyorum. Bir de buradan sizlere anlatayım dedim. Bakalım nasıl olacak iki bin yirmi beş yılı. Gerçekten son birkaç yıldır her şey daha da kötü olmasın diye en azından bir şeyler diliyoruz. Ve hepimiz bir şeyler yapıyoruz ülke için, bir şeylerin iyiye gitmesi için. Elimizden geleni yapıyoruz. Bu sadece işini çok iyi yapmak da olabilir, psikolojini yerinde tutmak da olabilir. Neyse, güzel bir sene olsun. iki bin yirmi beşte de benimle olun, buralarda olun. Bir de kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.